Herkese selam arkadaşlar. Her hafta bir ders olacak şekilde teknik analiz ve price action derslerini anlatmaya çalışacağım. Umarım hepimize fayda sağlar. Hiç bilmeyenler için sade ve yalın olacak şekilde tüm teknik ve price action konularını birlikte işleyeceğiz. Teknik analiz ve price action'ı kullanarak işlem stratejisi geliştirme teknikleri üzerinden elimden geldiğince tüm dersleri anlatmaya çalışacağım. Umarım izleyen herkese fayda sağlayabiliriz. Bugün ilk ders olarak hiç bilmeyenler için TradingView kullanımı, grafik nasıl çizilir, analiz nasıl yapılır, TradingView araçları nasıl kullanılır tek tek elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. İlk olarak TradingView kaydıyla başlayalım. TradingView ana sayfa ekranındayız şu an. Sağ üstte gördüğünüz şu profil resmine tıklıyorum. Hiç kayıt olmayanlar için aşağıda Sign Up sekmesine tıklıyorum. Gmail ile devam etmek çok pratik. Ben de size göstermek için yeni bir kayıt açacağım. Mailimi ve şifremi girdim. Ardından size bir kullanıcı adını oluşturmanız isteniyor. Şöyle kullanıcı adımı kabul ediyorum. Güvenlik adımlarını da geçiyorum. Ve hesabım hazır arkadaşlar. Karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda genel bakış, fikirler, görüşler, teknikler, mevsimlik, bileşenler birçok sekme mevcut. Bunları tek tek anlatacağım ama öncelikle grafiğe geçmek istiyorum. Burada gördüğünüz full chart sekmesine tıkladım. Karşıma BIST 50 endeksi çıktı. Buradan şimdi yapmamız gereken sağdaki şu kutucuğa, en üstteki kutucuğa, yayınla yazısının altındaki kutucuğa tıklıyorum. Burada izleme listeleri çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izleme listesine yeni ad verebiliyorsunuz. Listeye alarm ekleyebiliyorsunuz. Kopyalayabiliyorsunuz. Tüm listeyi silebiliyorsunuz. Buradan tüm ayarlamaları yapabileceksiniz. Otomatik bana şöyle bir liste vermiş. Buradan genişletip daraltabiliriz. Öncelikle bunları tamamını bir temizleyeyim ve size yeni bir liste oluşturayım. Buradaki artı sekmesine tıkladım. Örneğin Bitcoin ile başlayalım. Bu kısımdan istediğiniz borsayı ve kriterleri azaltarak daha kolay istediğiniz coin'e veya hisseye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kriptoyu seçtim. Aşağıda kaynaklar çıktı. Buradan istediğiniz borsayı seçebiliyorsunuz. Binance'de ilerleyelim. Bitcoin USDT Spot'a ekliyorum. Vadeli tarafını ekliyorum. Siz bu bölümden istediğiniz coin'i seçebilirsiniz veya hisseyi. İzleme listesini oluşturmanız bir sonraki tekrardan TradingView açtığınızda daha önceki çizdiğiniz çizimlere ulaşmak için çok önemli arkadaşlar. O yüzden izleme listenizi mutlaka oluşturun. Üstte gördüğünüz şu adsız kısmının yanındaki ok işaretine tıklıyorum. Buradaki otomatik kaydet kısmını aktif ediyorum.
Böylelikle bir sonraki grafiği tekrar açtığım zaman çizdiğim tüm analizler geri olarak yüklenmiş olacak arkadaşlar. Onun dışında kısaca yandaki bu araçlara göz atmak istiyorum. Burada alarm oluşturabilirsiniz. Örneğin Bitcoin 90.600, 95.000'e gelince bize alarm çalmasını isteyelim. Bunu nasıl oluşturuyoruz? Alarm oluştur sekmesine tıkladım. Aynı zamanda alarmı şu üstteki alarm butonundan da kurabilirsiniz. Yine bu ekran karşınıza gelecek. Sembol Bitcoin USDT kesişim, yani fiyat 95.000'e geldiğinde alarm versin. 95'in üzerine çıktığında alarm versin. Yukarı kesme, aşağı kesme 95.000'i aşağı kestiğinde alarm versin. İşte 95'ten büyük, küçük, kanalla giriş, çıkış, bunlar teknik analizi öğrendikçe bu alarmların anlamını daha iyi anlayacaksınız. Buradan istediğiniz alarm şeklini seçiyorsunuz. Şu an ben kesişmeyi seçeceğim. Yani 95.000'e gelince alarm çalsın diyeceğim. Hatta şöyle yapayım, 95.575 olsun ki ilk alarmımız çalsın. Böylelikle siz de görüntüleyebilin. 90.575 diyorum. Sadece bir kez veya her zaman. Bunun için premium üye olmanız gerekiyor bu arada, aklınızda olsun. Sadece bir kez seçeneğini seçtim ve oluştur dedim. Evet, alarmımız oluştu arkadaşlar. Bu şekilde bir gösterim oluyor. Şurada bir ok işareti oluyor, bir çizgi oluyor. Bu bizim alarmımız kurulduğu anlamına geliyor. Hemen sağdaki araçların bir alt kısmındakine iniyorum. Burada gördüğünüz gibi açık olan grafiğin veri penceresi, açılış fiyatı, düşük fiyat, kapanış fiyatı, değişim, hacim, günlük değişim vesaire gibi bilgiler var. Nesneler ağacında da coin'in ismini ve zaman dilimini gösteriyor. Bunlar uygulama içi mesajlaşma, bunu geçiyorum. Hemen bir alta indim. Takipçi butonuna tıkladım. Takipçi butonu şu açıdan önemli arkadaşlar. Örneğin buradan kriptoyu seçeceğim. Kripto para takipçisini seçtim. Gördüğünüz gibi bu arada alarmımız da çaldı. Yanda bu şekilde fiyat belirlediğiniz alarm fiyatına ulaştığında solda bu şekilde bir bildirim çıkıyor arkadaşlar ve takip etmek istediğiniz işlemleri bu şekilde kaçırmamış oluyorsunuz. Kapatıyorum şimdilik alarmı ve takipçiden devam ediyorum. Takipçi sekmesini biraz genişlettim çünkü bu çok işlevsel bir sekme arkadaşlar. Burada belirlenen coinlerin nötr, sat, al, yani hangi değerlendirmede olduğunu gösteriyor. Çok işlevsel. Gerçekten ben buna özellikle dikkat ediyorum vadeli işlem açarken. Buradan gördüğünüz üzere tüm coinlerin al mı veriyor, sat mı veriyor, güçlü sat mı veriyor, nötr mü takip edebiliyorsunuz. Bu şekilde burada çeşitli enstrümanlar da var. Örneğin hacim, market değeri, sosyal baskınlık, fiyat değişim, piyasa değeri gibi bunu değiştirebiliyorsunuz. Ya da buradan farklı teknik derecelendirme, değerlendirme ekleyebiliyorsunuz. Piyasa verisi, açılış, kapanış, fiyat değişimi gibi Çeşitli eklemeler yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki tekniklerden indikatöre uygun olanları, örneğin şuradan bir indikatör seçip bakalım hemen. RSI'yi seçtim. Sütun ayarları 14 olsun. Bir günlük ekledim ve bir günlük RSI değerini de hemen burada gösteriyor. Bu şekilde RSI de buraya gelmiş oldu. RSI değerlerini de buradan takip edebiliyorum veya istediğiniz artıya basıp herhangi bir ekleme yapıp teknikler kısmından istediğiniz indikatörün verilerini burada topluca görüntüleyebiliyorsunuz. Bu açıdan güzel, işlevsel bir araç. Hemen buradan yeniden gösteriyorum, küçültüyorum. Şu araç arkadaşlar, şu yuvarlak simge bu teknik derecelendirmenin sembolü. Hemen altındaki sembole tıklıyorum. Üçgen olana. Bu bölüm daha çok yazılımdan anlayan kullanıcılar için arkadaşlar, çeşitli komut oluşturabiliyorsunuz. Bu komutları bildirim olarak kendinize gönderebiliyorsunuz. Yazılım benim pek bildiğim bir alan değil. O yüzden bu aracı geçiyorum. Sadece göstermek istedim. Takvime geliyorum. Buradan istediğiniz aralık, istediğiniz takvimdeki tüm global borsa ve kripto alanındaki ekonomik takvimi ve gelişmeleri takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da geçiyorum. Bu işarete geldik. Burada ise topluluk olarak paylaştığınız fikirler veya sizin takip ettiğiniz kişilerin paylaştığı verileri buradan takip edebiliyorsunuz. Çok sık olmasa da ben de buradan analiz çalışıyorum. Pelinay olarak beni TradingView üzerinden takip edebilirsiniz. Hemen devam edelim. Son olarak istediğiniz topluluk bildirimlerini buradan alabiliyorsunuz. İstediğiniz kullanıcıların bildirimlerini açıp bu şekilde buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Sekme burada da yine dediğim gibi tüm bu araçların toplamı var. Takipçi var, Pine editörü, takvimler, haber akışı, portföy, temel grafikler. Bunu bireysel olarak kendiniz de tek tek inceleyip takip edebilirsiniz diyorum. Ve grafiğin sağ tarafıyla işimi bitiriyorum. Gelelim analiz kısmına ve grafikte teknik çizim nasıl yapacağız? Tekrardan tıkladım. İkinci tıkladığımızda bu sekme küçülüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hiç bilmeyenler için anlattığım için her detayı böyle geçeceğim. Bilenlere biraz sıkıcı gelebilir. Ancak bilmeyenlerin öğrenmesi için biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Bitcoin grafiğini açtığımda bu şekilde mumlar karşıma geldi. Bu arada bu grafiğin düzenini buradaki ayarlar sekmesinden değiştirebiliyoruz. Tıkladım. Örneğin mumların yükselenler yeşil, düşenler kırmızı ama bunu istediğiniz renkte değiştirebilirsiniz. Ben yeşil ve kırmızı olarak göstermeye devam edeceğim. Onun dışında durum çizgisi, işte şu kısımda logo görünsün mü, başlıkta açıklama mı olsun, sembol mü olsun veya her ikisi mi olsun, bunu seçebiliyorsunuz. Sembol ve açıklamayı seçelim. Şu an piyasa açık mı değil mi bu sekmeden görebiliyorsunuz. Kapattım ve açtım. Buradaki yeşil nokta piyasa şu an açık mı veya kapalı mı onu gösteriyor. Kripto piyasaları hep açık olduğu için bu sekmeye pek ihtiyacımız yok. Grafik değerleri görünsün mü başlıkta? Örneğin şurada kapattım ve açtım.
İşte açılış fiyatı, yükseliş fiyatı, değişim fiyatı ve kapanış fiyatını gösteriyor. Kalabalık etmemesi için şimdilik bunu da kapatacağım. Kullananlar bu değerleri açık olarak tutabilir. Çubuk değişim değeri görünsün mü, görünmesin mi? Yani şu an yüzde kaç kar veya zararda olduğu görünüp görünmemesini ister seçersiniz, ister kapatırsınız. Ben burada hacimi görmek istiyorum. Şu an Bitcoin grafiğindeki hacim kaç? O yüzden hacimi açacağım. Son günün değişim değerleri görünsün tıklarsanız da son gün bir önceki günden şu an fiyat karda mı zararda mı olduğunu görebilirsiniz. Şu an için buna da ihtiyacım yok. Bunu da kapatıyorum. Ne kadar sade olursa o kadar net anlaşılır diye düşünüyorum. Ölçekler ve çizgileri geçmeden önce arka planı istediğiniz kadar yoğunlaştırıp rengini ayarlayıp şeffaflaştırabiliyorsunuz bu arada. Bu rengi nereden ayarlayacağız derseniz bir sonraki sekmede göreceksiniz. Ölçekler ve çizgiler para birimi fare geldiğinde görünür. Yani şöyle şunun üzerine geldiğimde para birimi görünür veya buraya geldim. Grafiğin sağında fiyat görünüyor. Fare geldiğinde görünsün. Skala modları fare geldiğinde görülür. Bunlar aynı şekilde kalsın. Örtüşen etiketleri gösterme artı butonu, sembol, yüksek düşük değer, alım satım vesaire bunları aynen kalabilir. Bunları siz kendi isteğinize göre yine düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Canvas grafiğin arka plan rengini buradan ayarlıyoruz. Beyaz olarak kalsın. Katı veya gradyan seçebilirsiniz. Gradyan seçtiğimde gördüğünüz gibi kareler değişti. Katı olarak kalsın. Kılavuz çizgileri şu arkada gördüğünüz yatay ve dik çizgilerden bahsediyor. Bunları ister kaldırırsınız, ister hiçbiri yapar, dümdüz yaparsınız ki ben bunu tercih ediyorum. Tekrar oynatma modu vesaire. Buradan tüm ayarları kendi istediğiniz renklere ve şekile göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer TradingView üzerinden işlem alıyorsanız al sat tuşları görünsün veya görünmesin seçebilirsiniz. Tek tıkla işlem var. Gerçekleşme sesi, bu da işleminiz gerçekleşirse bildirim verip vermemesi yönünde. Ben işlemimi borsa üzerinden yapıyorum. O yüzden bu sekmeye geçiyorum. Alarmları zaten göstermiştik. Grafiğin sağ tarafındaki araçlardan bakmıştık. O yüzden bunları geçiyorum. Tamam dedim ve grafiğim hazır. Bu arada fare ile bu mum çubuklarını yani yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Onun dışında buradan ekran fotoğrafı alabiliyorsunuz. Yani bu çizdiğiniz grafiği görüntüyü indir sekmesinden indirebilirsiniz, kopyalayabilirsiniz veya tweet atabilirsiniz. Artık size kalmış. İşlem konusu dediğim gibi buradan işlem alanlar için bunu da geçiyorum. Alarmlara baktık. Göstergelere gelelim. Burada teknik göstergeler var. Yani indikatörler arkadaşlar. Burada komut dosyaları yalnızca davetli. Bunlar özeller. Yani bir kuruluştan veya bir kişiden satın aldığınız ücretli özel indikatörler burada görüntülenir. Şu an için bu sizin için yeni açtığım bir sayfa olduğu için bunları gösteremiyorum. Teknikler kısmına geldim.
Buradan istediğiniz tüm indikatöre ulaşabiliyorsunuz. Gerek TradingView'un indikatörleri gerekse kişilerin yazdığı indikatörler ve halka açtığı indikatörler burada görüntülenebiliyor. Örneğin hacim var ki hacimi açmıştım zaten, gerek yok. Bollinger bantları var. Örneğin RSI göreceli güç endeksi. Burada bir sürü seçenek çıkıyor. Gördüğünüz üzere ben TradingView'un RSI'ını tercih edeceğim. Yani şuradan göreceli güç endeksini bulacağım. O yüzden yazıyorum. Evet, göreceli güç endeksi açtım. Şimdilik bu ikisi açık kalsın. İstediğiniz indikatörleri kaybetmemek için bu arada favorileri ekleyebilirsiniz. Bu favoriler kısmından kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bunu kapattım. Gördüğünüz gibi RSI aşağı geldi. Bollinger bantları geldi. Buradan Bollinger bantları veya RSI veya hangi indikatörü kullanıyorsanız teknik analizde ve indikatörleri ben anlattıkça bu sekmeden seçip kullanabileceksiniz. Şimdilik bunları kapatıyorum. Gelelim teknik çizimleri nereden yapacağız? Teknik çizimleri soldaki bu araçlar çubuğundan yapacağız arkadaşlar. Artı çubuğu seçelim hemen. Tek tek hepsini göstereceğim. Artı çubuğu. Bu grafik üzerinde fare geldiğinde gördüğünüz artı işareti arkadaşlar. Yani herhangi bir aracı kullandığınızda o aracı kapatmak için bu artı tuşuna basabilirsiniz. Diğerlerinin önemi yok. Önemli olan bu artı bence. Örneğin burada herhangi bir şöyle çizimi seçtim. Böyle sürekli çizmemesi için artıya basıp çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Siliyorum geri. Hemen bu araca geliyorum. Aracın yanında gördüğünüz gibi şu küçük ok işareti var. Bu ok işaretlerinden çizmek istediğimiz aracı seçebileceğiz. Burada trend çizgisi var. Trend çizgisi nedir? İki ucu kapalı ışın aslında arkadaşlar. Şu. Destek ve direnç çizmek için kullanılır. Son dip tepeyi almak için grafikte bu aracı kullanabilirsiniz. Siliyorum. Hemen ardından geliyorum. Işın var. Bunun bir ucu kapalı, bir ucu açık. Yani şu desteğe tıkladığımda sonsuza kadar böyle ileri geri ayarlatabiliyorsunuz. Trend çizebiliyorsunuz. Yatay çekebiliyorsunuz. Bir ucu kapalı, bir ucu sonsuzluğa giden bir çizgi arkadaşlar. Hemen bunu da silelim. Bilgi çizgisi var. Bu da yine iki ucu kapalı ışın gibi ama tek farkı buradaki coin'in yüksekliğini, kaç çubuk çizdiğini ve açısını size gösteriyor gördüğünüz üzere. Geçiyorum bir diğerine. Çizgiyi uzat var. Bu iki tarafı da gördüğünüz gibi sonsuz bir ışın. Hem sağa hem sola doğru sonsuz gidebiliyor. Bunu böyle trend şeklinde çizebilirsiniz. Yatay çizebilirsiniz. Uzun vadeli analizlerde bu aracı kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii ki bunun nerede nasıl kullanacağını teknik analiz çizerken tekrar göstereceğim. Ancak şu an sadece TradingView araçlarını gösterdiğim için nasıl çizilir, destek neresidir, direnç neresidir o konuya girmiyorum. Bunu derslerimizde tek tek göstereceğim zaten. Yine bir açı var burada. Örneğin şöyle yapalım. Şu açıyı bize çizsin. Gördüğünüz gibi %12'lik bir açı hemen çiziyor. Bu açı arkadaşlar şöyle aşağı yukarı çizdiğinizde gördüğünüz gibi açıları hesaplıyor. Özellikle matematikçiler bu aracı sever. Yatay çizgi yine az önce gösterdiğim gibi sağa ve sola sonsuz ışın arkadaşlar, ama diğerinden tek farklı diğerini trend şeklinde çapraz çizebiliyorduk. Bu sadece yatay. Siliyorum ve diğerine geçiyorum. Yatay ışın, bunu göstermiştim. Tek tarafı sabit, diğer tarafı uzun. Şu yatay ışından, yani çizgiyi uzat ışından farkı diğerinde trend eğri olarak da çizebiliyorduk. Bu sadece yatay. Geçiyorum. Dikey çizgi, grafiği işaretlemek için, bir bölgeyi unutmamak için, bir tarihi unutmamak için bu şekilde dikey çizgiler çizebilirsiniz. Bunu da sildim. Kesişen çizgiler, gördüğünüz gibi grafikte bir tarihi ve desteği işaretlemek için bu şekilde hem dikey hem yatay olarak çizgi çizebilirsiniz. Paralel kanal trendlerde en çok kullandığımız araç. Şöyle trend çizeyim. Burada bir düşen trend var. Bunu teknik analiz dersinde anlatacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde trendleri paralel kanal ile çizebiliyorsunuz. Sildim. Regresyon trendi paralel kanala benzerdir. Ancak bundaki fark otomatik çizer. Siz iki ucu belirlersiniz. Kanalı otomatik çizer. Paralel kanalda ise tekrar gösteriyorum. Alt bandı istediğiniz kadar uzatıp kısaltabilirsiniz. Ancak burada siz iki üst bandı belirlersiniz. O kendi hesaplamasına göre otomatik kanal çizer arkadaşlar. Kamaları flat üst alt ile çizebilirsiniz arkadaşlar. Ayrık kanal, bu da yine bir kama çeşidi ama tek farkı bu iki ucu artan şekilde oluyor şöyle. Yukarı veya aşağı doğru bunu ayarlayabiliyorsunuz.
Dirgen. Bunlar hep teknik analizde kullanacağınız şeyler arkadaşlar. Teknik analiz bilmeden bunları bilemezsiniz. Yine böyle yatay, dikey, eğimli, paralel olarak bu dörtlü kanalı çizebiliyorsun. Bazı tekniklerde paralel kanalı klonlama kullanıyoruz. Onun yerine bu dirgenle çizebiliriz. Örneğin şurayı çizeyim. Daha net göreceksiniz. Bu şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Siliyorum ve diğerine geçiyorum. Shift dirgeni şuradan yatay çektim ve çoğalttım. Bu şekilde kanalları yönüne doğru bunu ayarlayabilir ve çizebilirsiniz. Şimdi rastgele afaki çiziyorum. Bunu teknik öğretirken, bunları tek tek çizerken size yeniden anlatacağım ve göstereceğim. Sadece şu an hangi araç nerede ve ne amaçla kullanılır gösteriyorum. Tekrardan bir hatırlatmış olayım. Bu dirgenler aynı şekilde arkadaşlar. Kimi diğerlerinin tersine bunlar yukarı doğru. Gelelim Fibonacci'ye. Fibonacci'de teknik analizi kullandığımız otomatik destek dirençlerdir. En düşük ve en yüksek dibi alırız ve oradan aşağıya doğru çizeriz. Örneğin şu tepe ile şu dip arasında çizelim. Tabii ki bunun detaylarını göstereceğim. Ve tepeyi çizdim. Ayarlarına giriyorum. Sağ uzat diyeceğim. Ve otomatik destek dirençlerimiz hazır olacak. En yüksek tepeden en düşük tepeye, pardon, en yüksek tepeden en düşük dibe kadar çiziyorum ve sağ uzat diyorum. Destek ve dirençlerim çiziyor. Bu dar diye bunu böyle alıp uzatmak doğru bir kullanım değil arkadaşlar. En yüksek dip ve tepe arasında çizip satırı uzatacaksınız. Fibonacci'yi en düşük dipten tepeye doğru da çizebilirsiniz. Örneğin bu dibi alıyorum. Bu tepeye kadar getiriyorum. Sağ uzatı ayarlardan açmıştım ve tekrar açmama gerek yok. Bir daha açık şekilde kullanabiliyorum. Yine bunun ayarlarına girip istediğiniz renkleri, şekli değiştirebilirsiniz. Şu arka plandaki renkleri sıfırlayabilirsiniz. Tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Bunu da siliyorum ve bir diğerine geçiyorum. Burada tamamen Fibonacci ile alakalı Fibonacci kanalı var. Fibonacci kanalını şu şekilde çizebiliyorsunuz. Yukarı veya aşağı şekilde. Bunları dediğim gibi trendleri çizerken, teknik analiz anlatırken grafik üzerinde uygulamalar olarak örneklerle göstereceğim. Sadece araçları kullanmayı gösteriyorum. Bunu da sildim. Fırça şekline geldim.
Burada gördüğünüz gibi böyle kafanıza göre çizimler yapabiliyorsunuz. Karalamalar, herhangi bir yazı yazma, grafiği manuel çizme gibi şekilde araçlar kullanabiliyorsunuz. Bu arada bu geri tuşu çizimleri kolaylıkla bu şekilde silebilirsiniz. Burada ok işareti var. Çeşitli görseller var. Dosya konumu var. Örneğin trendi çizerken şu şekilde dip ve tepeleri belirleyebilirsiniz. Yol ile ok işaretleri var. Yay var. Örneğin bir çanak çizeceksiniz ve bu yayla bu şekilde belirtebilirsiniz. Üçgen yine aynı şekilde, üçgen nereden çizebilirim diye bakıyorum. Şöyle üçgenler çizebilirsiniz. Geliyorum metin kısmına. Buradan unutmak istemediğiniz notları metin olarak yazabilirsiniz. Örneğin btc yazdım. Bu şekilde istediğiniz yere istediğiniz şekilde konumlayarak metinler yazabilirsiniz. Bu kısımda emojiler var. İstediğiniz emojiyi grafiğinize entegre edebiliyorsunuz. Gelelim cetvele. Cetvelle bir dip ve tepenin boyutunu ve mum sayısını ölçebiliyorsunuz. Örneğin buraya kadar %67'lik bir yükseliş sergilemiş ve toplamda 132 çubuk yapmış arkadaşlar. Mıknatıs çiziminizi güzelleştirmek için önemli. Mıknatısı açtığınızda ve şuradan örneğin trend çizgisini seçtim. Mıknatıs işareti açıksa eğer siz böyle çizerken otomatik dip ve tepeleri kendi algılayıp çizebiliyor. Örneğin mum ucu ve iğne ucunu bu şekilde otomatik kendi fareyi uzattığınız anda kendi sabitliyor arkadaşlar. Tıkladığınızda o uç oraya sabitlenmiş oluyor. Ben mıknatıs kullanmıyorum. Burada çizimlerinizi kilitleyebilirsiniz. Örneğin ben şuraya bir trend çizgisi çizdim. Ve böyle sürekli açık kalsın istiyorum trend çizgisi. Çok daha çizeceğim. Böyle sürekli açık kalması için şu kalemin işaretini kilite tıklayabilirsiniz. Ve bu istediğiniz araç sürekli çizime hazır hale gelebilir. Yani yeniden yeniden gidip seçmenize gerek kalmaz.
Aşağı geldiğimde göz işareti çizimlerinizi gizler veya gösterir arkadaşlar. Örneğin şuraya yine bir çizgimi çizeyim. Bu göz işaretini tıkladığımda çizgim değil grafiğin orijinal halini görürsünüz. Açtığımda çizimim geri gelir. Çöp var. Buradan çizimlerinizi, ister çizimlerinizi, indikatörlerinizi istediğiniz şekilde silebilirsiniz. Toplu şekilde çizebilirsiniz. Örneğin çok fazla çiziminiz varsa buradan toplu şekilde silebilirsiniz. Kilitli çizimleri her zaman kaldır dediğinizde çalışmanız bittiğinde otomatik olarak kendi çizimlerinizi siler arkadaşlar. G simgesine tıkladığınızda zaman dilimleri açılıyor. Saniyeler, dakikalar, saatler, istediğiniz zaman diliminde çiziminizi yapabiliyorsunuz. Örneğin bir saati açalım. Şu kısımdan büyütelim, genişletelim veya buradan 4 saatliği seçebilirsiniz. 15 dakikalığı seçebilirsiniz. Hangi zaman diliminde kullanacaksınız o zaman dilimine göre değiştirebiliyorsunuz. Son olarak yeniden oynatma butonu var. Yine bu premiumlarda uzun bir aralık oluyor. Örneğin grafiği şuradan itibaren yeniden oynat dediğinizde oynatabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bunun için premium üyelik gerektiriyor. TradingView araçları hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tüm detaylarıyla tüm araçları göstermeye çalıştım. Yine teknik analiz anlatırken bu araçları tek tek göstermeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, düşüncelerinizi, önerilerinizi ve eleştirilerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.